Küresel enerji görünümünde rüzgar her geçen gün yenilenebilir enerjiden yana daha güçlü bir şekilde esiyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Covid-19 salgınının bile bu hızı kesmediği aşikar. Diğer enerji kaynakları bu dönemde zorluklarla boğuşurken yenilenebilir enerji adeta salgına meydan okudu ve okumaya devam ediyor. Bu bizim ülkemizde de geçerli, küresel anlamda dünyaya baktığımızda da geçerli. Pandemi sürecinde dahi elektrik üretimindeki payı artmaya devam eden kaynak yenilenebilir enerji kaynakları oldu. Yenilenebilir enerjiye yapılan küresel yatırımlar da aslında bu eğilimi gösteren bir başka örnek. Son 10 yılda küresel anlamda yapılan bu kapsamdaki yatırımlara baktığımızda neredeyse 2 trilyon doların üzerinde bir yatırım gerçekleşti. Önümüzdeki 5 yılda ne olacak diye bakacak olursak da öyle tahmin ediyorum 1,3 trilyon civarında bir yatırımın gerçekleşmesi söz konusu olabilecek. 2050 yılına geldiğimizde küresel olarak ürettiğimiz elektriğin 4'te 3'ünden fazlasını yenilenebilir enerji kaynaklı üretim tesislerinden karşılamış olacağız. Yenilenebilir enerji geleceğe bugünden daha fazla damga vuracak. Bunu bugünden rahatlıkla söyleyebiliriz. Herkes bu konuda herhalde benim hemfikirdir. Teknolojinin ilerlemesiyle azalan maliyetler, teşvikler ve iklim değişikliğiyle mücadele gibi unsurlar yenilenebilir enerjinin cazibesini daha da artırıyor. Ancak yaşadığımız salgın sürecinin etkilerini de hesaba katmamız gerekir. Covid-19 salgınının etkilerini hafifletmek için bugün bütün dünyada ekonomik teşvik paketleri ve kurtarma planları biliyorsunuz devreye alınıyor. Elbette çok kısa bir sürede küresel bir toparlanma beklenmiyor. Ekonomiler biraz belki zamana yayılan, daha kapsayıcı ve zamanla direnç kazanan bir yapıda tekrar düzlüğe çıkmaya çalışacak. Bugün için öncelikli olan konu finansal sürdürülebilirliği sağlamak. Yenilenebilir enerji yatırımları pandemide dahi hız kesmedi. Biraz önce de ifade ettiğim gibi. Pandeminin yıkıcı etkilerine karşı yenilenebilir enerji sektörünün daha dirençli olduğunu, bu testi diğerlerine göre daha başarılı bir şekilde verdiğine de şahit olduk. Bunlar bize şunu gösteriyor ki yeşil enerji dönüşümü katlanarak devam edecek. Önceki yıllarda kömürün, petrolün, doğalgazın hakimiyeti artık bu anlamda ikinci bir enerji kaynağı olan elektriğe geçti. Yenilenebilir enerji kaynakları da hem enerji bağımsızlığına sağladığı katkı hem de küresel sorumluluklar açısından daha farklı bir noktada olmaya devam edecek.
Pandemi sonrası dönemde ekonomik gelişmenin önemli bir motor gücü olacak. Gerek kaynak yatırımları, gerek altyapı ve teknoloji yatırımları, gerekse de yeni şebeke yatırımlarıyla hem ekonomik hareketliliği canlandıracak hem de karbon emisyonunun azaltılmasında en önemli faktörlerden biri olmaya devam edecek. Sevgili dostlar, şunu ifade etmek istiyorum. Bizler de bu süreci kaynak ve teknoloji üretimi olarak entegre bir yapıda götürmeye çalışıyoruz. Kaynak ve teknoloji üretimini adeta etle tırnak gibi kesinlikle birbirinden ayrı görmüyoruz. Türkiye'nin yenilenebilir enerji yolculuğu çok kısa bir zamanda oldukça uzun mesafe aldığımız bir dönem yaşadı. Geriden geldiğimiz bu yarışta adeta bir maraton koşucusu gibi depar atarak bugün ulaştığımız seviyeye geldik. Güneş enerjisi potansiyel atlası, rüzgar ve dalga enerjisi potansiyel atlası ve biyokütle enerjisi potansiyel atlasını hazırlayarak sahip olduğumuz tüm bu bilimsel verileri yatırımcıları ve ilgilenen herkese de açtık. Belirli aralıklarla bu atlaslarımızı da güncelliyoruz. Bütün gayretimiz yenilenebilir enerjideki çıtayı bütün imkanları kullanarak daha da yukarılara, üst seviyelere çıkartmak. Daha önce güneş enerjisinde hayata geçirdiğimiz Orta Doğu ve Avrupa'nın ilk ve tek tam entegre güneş paneli fabrikasının bir benzerini de inşallah rüzgar enerjisinde yapacağız. Tesis tamamlandı. Çok yakında bu üretime başlayacak. Böylece YEKA yarışmalarımızın en önemli hedeflerinden olan teknolojinin yerlileştirilmesi, yerli insan kaynağı istihdamı, enerji teknolojilerinde Ar-Ge ve inovasyon yapılması için de önemli bir adımı daha atmış olacağız. Değerli katılımcılar, her yıl kurulu gücümüz içerisinde yenilenebilir enerjinin payı düzenli bir şekilde artıyor. Toplam kurulu güçte neredeyse 100 bin megawatt sınırına yaklaştık. Yaklaşık 97 bin megawattlardayız. Bugün itibariyle baktığımızda bu kurulu gücümüzün %52,3'lük kısmı, yani başka bir ifadeyle yarısından fazlası yenilenebilir enerji kaynaklı. Yenilenebilir enerjiden elektrik üretimimiz son 3 yıldır %40 bandının üzerinde seyrediyor. Bu oran 10 yıl önce %25'ler seviyesindeydi. Diğer yandan yenilenebilir enerjide Türkiye modeli olarak ortaya koyduğumuz YEKA yarışmalarımıza YEKA GÜS, YEKA GES 3 ya da diğer adıyla Mini YEKA ile devam ediyor.